iki bin yirmi üç milli ve yerli hedefimizi tutturabilmek için Ertev Vakfı ile ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz yaklaşık üç yüz bin euroluk hibe ile robotik kodlama, ahşap atölyesi, psikolojik destek olarak atölyemizi açmış bulunmaktayız. Hedefimiz dört yüz otuz iki öğrenci, beş öğretmen, ortalama yılda bin öğrenci kardeşimize burada hizmet vermek. İnşallah bu hem Gürsu'muza, hem Bursa'mıza, hem de ülkemize hayırlı olur.
Biz atölyemizde üç boyutlu tasarım, üç boyutlu yazıcı, robotik kodlama ve ahşap üretim becerileri atölyesi dersleri veriyoruz. Dolayısıyla hayal ettikleri ürünü, projeyi gerçeğe yansıtabiliyorlar.
Bir veli olarak burada verilen hizmetten çok memnunum. Çünkü çocuğumuz zaten bu tarz kodlamaya, yazılıma ilgisi vardı. Robotik kodlamayı da burada bu sayede öğrendi.
Çocuğumun gizli yeteneklerinin keşfedilmesi bakımından burada bulunması çocuğumun gelişimine olumlu katkı sağlamakta. Bize bu imkanı sağlayanlara teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımızın milli ve yerli teknoloji hamlesine biz de Gürsu'dan destek vermek için bu projeyi gerçekleştirdik. Bu da Gürsu'muza, Bursa'mıza, ülkemize hayırlı olsun.